Soru.
Şimdi boşluk andan öğreneceğiz. Ekrana bak. Bak der şimdi biz bakıyorsun. Hadi sen de yaz. Şimdi on kan öğreneceğiz. Ekrana bak. Şimdi iki bakıyorsun. Hmm, hadi sen de yaz. Şimdi boşluk anı öğreneceğiz. Ekrana bak. Şimdi üç bakıyorsun. Hadi sen de yaz. Şimdi boşluk anını öğreneceğiz. Ekrana bak. Şimdi beş bakıyorsun. Büyük hadi sen de yaz. Wow. Ah. Şimdi yapacağız. Ekrana bak. Bu boş. Bu değil. Hangisi boş göster.
Bu boş. Bu boş, bu değil.
Şimdi boşluk anı öğreneceğiz.
Asya.